Arkadaşlar bu balkonun en uzun kalan kişi çekti. Has aynı kıyafeti görebilir. Üstümde bir videom yüklenir, yüklenir mi yüklenmez mi bilmiyorum ama yüklenirse o videodaki gördüğünüz kıyafeti ben de yine görebilirsiniz. Çünkü aynı gün ikinci videom oluyor. on dakika boyunca kalacağız. üç dakika oldu. iki dakika olmuş. Ve şu an donuyorum. Yanımda biri daha var. O da benim kardeşim. Yine. Üşüdün mü? Gel gel gel. Ay. Gel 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 sen. Üşüdün.
İstemeyeyim. İstemeyeyim diye aldım ben bunu.
Ben söyleyeyim, bu kış mevsimindeyiz şu an.
Ne yapıyorsunuz? Oğlum içeride yapın.
Anne teneffüsteyim.
Balkonda niye yapıyorsun?
Evet arkadaşlar şu an bir dakika ve şu an birazcık üşüyoruz.
Tamam, içeride yapın. Hava soğuk.
Birazcık. Hadi. Hadi size birazcık şöyle şurayı vereyim. Bir sırayı göstereyim. Size birazcık bakın ve biz bir şeyler yapacağız aşağıda. Geldi. Birazcık ısınacağız. Size de manzara vereceğiz.
Ben de onda uyumu düştü.
Ben de ısınacağım.
Ben onda ayıp diyeceğim, onda ayıp diyeceğim.
Çıkmıyorum. Çıkarsan kaybedersin memurum.
Nerede?
Her kardeşim ismi Memur, benim ismim Abdülkadir.
<laughs> Dog suyu, deniz suyu, onda suyu, su suyu. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar yeni bekliyor. Yok ne video da
Gel gel. La. Geç şuna, şuraya geç. Üşüyeceğim, şuraya geç. Lan gel şu baktığınız ayağa kalksın. Arkadaşlar çok soğuk ve şu an çok komik duruyoruz biliyorum.
Ben sekiz yaşındayım, kardeşimin yaşını hatırlamıyorum. Ben
On beş on.
ya.
Dede bak dede.
Komşumuzun bahçesinde bir kar kedi var. Heh. Bak de geldi. Arkadaşlar, hani siz bilir misiniz Kül Kedi diye bir film var. Birazcık biraz sonra yiyeceğim. Hmm. Merve sen de gel üşürsün. Merve sen de gel üşürsün. <laughs>
Gerçekten üzüldüm.
Ve daha üç dakika oldu. Biz on dakika nasıl bekleyeceğiz?
Arkadaşlar biz üşüyor. Ama ben makarna dediydim, üşümedi.
İyi ki getirdim.
Evet.
Bunu öpme. Bunu öpme. Bunu öpme. Gözümü de öpme. Ben de o zaman senin çeneni öperim. Alnını öperim. Gel bakayım. Öptüm mü?
Annem burada burada.
Ne, ne sürer bak ne içine giriyor.
Arkadaşlar abim yok.
Ben çok üşüdüm, bak ne içine giriyor.
Davranıyor.
Bak kapatma. Video bitmiş. on dakika var ve on dakika boyunca ne duracağımız için çok üşüyeceğiz.
Hı hı.
Daha bakayım beş dakika mı oldu?
Oynuyorum.
beş dakika. Me, ne mevsim kız mevsimindeyiz.
Dedem mi? Benim dedem mi?
Hadi gel içeri gir. Biz bakın içine giriyor, çok soğuk. Siz de evinizden izliyorsunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Da, da. Beş dakika daha var arkadaşlar. Siz bana on, yine on dakika izleyeceksiniz. Belki bu şey, bu videoya montajla bir efekt ekleyebilirim, söyleyeyim. Ha ben kes, kesmeyi biliyorum ama video eklemeyi daha öyle bulamadım. O yüzden video eklenmeyecek. altı dakika oldu. Ay, üç dakika daha var. Ay dört dakika daha var.
Işın o düşmüyor. Senin, senin dışında ben varım, ben de benim dışımda varsın.
Evet. Sen ben senin gözünde kendimi görüyorum.
Abi burnuna ne oldu?
Bir şey olmadı. Ha, sen benim gözümde, sen de kendi gözünde beni görüyorsun değil mi?
Dur, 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 buyurmuş. Abi, abi.
E, kaç dakika olmuş? Yedi.
Yedi.
Üç dakika var.
Abi burnunda dövmesi bir şey var aklında.
Üşüdü. Bayağı üşüdü be.
Dövmesi bir şey var burnunda.
Bayağı üşüdü. Her neyse bisiklet incelemeyi de izleyin. Beni harikılmayın lütfen. <laughs>
Arkadaşlar ben de videoda idam yağıyor. Hem de abimle.
Daha sen kanal açmadın ki. Aç da öyle.
Açacağım mı?
Ha bir de benim telefonumu bir daha da bozma.
Açacağım mı? Evet.
Bütün aç kumaradan, kumaradan biriktirdiğim harçlıklar telefonun tamirine gidebilir. Anladın mı? Sen bir on dolarım var. Sana iki yüz sekiz iki yüz dokuz T L filan. Ama öyle bir şey yok. Nasıl olsun? Şu iki çocuk da sekiz yaşın. Ben sekiz yaşındayım, bu beş ya da altı yaşında. Ha söyleyeyim mahallemin adını, İstiklal Mahallesi.
İstikrar doktor, istikrar valisi.
Ya.
<laughs>
<laughs> Size birazcık mahalleyi tanıtayım. Şey, anam. Gelebiliyor musun? Çocuğun telefonu var. Ay çok üşüdü.
Daha sekiz dakikam oldu. Ay bir dakikamız. Git geliyor. Bütün vaktini alma üstüne alma. Biz de varız, canilik yapma.
Arkadaşlar. <laughs> Benim adım.
Lan ters ters. Yalnız tutuyormuşuz battaniyeyi. Yalnızsınız. Böyle olacak.
Ben de ya.
Çok kirli kız. Hadi.
Arkadaşlar. Abime bakın.
Lan lan lan. Dom dom dom.
Ben üşüyorum.
Gel. İşi gel gel. Dakika, kaç dakika olmuş? Dokuz. İyi. İyi ki battaniye getirmişsin be.
Abimin anne geldi.
Hayır, çıkarsan yanarsın.
Neden?
Kaybedersin.
Neden diyorsun?
He, on dakika yapacağım video. Canlı dersim başlamış. on dakika olmuş. Şey, son teneffüsüm diyeyim ki. Dersimi son bakayım. Dakika bitmiş. Hoşça kalın. Bugün abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın.
Yarın.
Ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.